Merhaba arkadaşlar. Bugün bakın Fenk'imizi bu yüz krediye getiriyoruz. Woohoo! Arkadaşlar Games Türk Games Türk'e em, destek olmayı unutmayın. Lütfen Games Türk'ün bu videoyu görmesi için bana destekte bulunun. Lütfen diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar şimdi buraya kodu gir diyorsunuz. Bakın herkes görsün. Egg yazın isterseniz, bana bana destek olun. Ama ben her zaman Onur Onur diyorum. Gir diyorum. Onur yazıyorum. Niye olmuyor ben de anlamadım. Arkadaşlar Bilge Onur diye biri var ya. Ona abone olun bakın. Bakın Enes Batur'a işte herkese abone olun. Bana abone. Hani bir tane adam var ya kendini acındırıyor. İşte geç kardeşim geç geç. Ben zaten botları veriyorum geç. Arkadaşlar ya adam botları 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 vurmuyor ama sizi acındırıyor. Siz de onlara like atıyorsunuz. Adam bileğiyle oynuyor, oynamıyor ki. Adam bildiğiniz yalvarıyor. Affedersin de bir yerlerini yırtıyor yani. Like atın. İşte geçin kardeşim geçin. Arkadaşlar ben anlamıyorum ya. Harbi o adamı ben... Bakın gidin Onur Bilge'ye, adam bildiğiniz Royal Pass'ta da e, dağıtıyor. Mesela bir kişiye gitti. Hmm, e, adını unuttum şimdi ama bir kişiye gitti. Onu da tebrik ediyoruz. Arkadaşlar baz var, hiç uğraşmayacağım. Bakın.
Okay, challenge accepted.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim şimdi. Ee, çok özür dilerim demem lazım. Arkadaşlar hani bana bir tane adam vardı ya, hani bahsetmiştim. İşte ben o adamı sevmiyorum. Hatta bakın iki tane bir tane video var, tamam mı? Bir adam böyle birilerini vuruyor. Sonra işte ona sadece ses ekliyor o adam. Hiç kendisi hiçbir şey vurmuyor. Bu arada o abi kimse ondan if, ifşa ettim gibi bir şey oldu, anlamadım ben de. Arkadaşlar
Wanna fight the bang?
size bir şey diyeceğim. Hmm, bakın. Bazıları böyle şey yapar işte, kötü kötü şeyler yapar. Mesela küfür ederler ya. Küfür ederler ya mesela. İşte vurdum gerizekalı falan. İşte Kal falan derler. Bazıları da küfür ediyor. Mmmn kodum diyorlar. Arkadaşlar onlara abone olmayın. Size bildiğiniz küfür ediyorlar.
Bunu bana neden izletiyorsunuz?
Neyse arkadaşlar siz ke ben size karışamam. Anneniz değilim, babanız değilim.
Okay, challenge accepted.
Ama ama beni takip ederseniz gerçekten sevineceğimi bilin. Ben ay siz bizi beni takip ediyorsunuz. Ben seviniyorum mesela. Hayır isterseniz takip edin diyorum. Bakın mesela ben Onur Bilgi'yi takip ediyorum. Çok iyi bir adam. Borolo'yu da takip edin bakın.
Ama zeka konusuna dikkat et. Makineyi oyunculardan biri hamile kaldı.
Teşekkürler Pek.
Yapacağım ilk değişikliği buldum. Ona bir dakika oyuncularını öldürmek yerine ona alevli diyeceğim.
You'll get a kick out of this.
Arkadaşlar bu video uzun olabilir. Arkadaşlar bu arada yorum yazmayı unutmayın. Hatta bana direkt görev yazın siz.
Ama çok kalmadan
Size numaramı vereyim mi diyormuşum. Sonra herkes arar. Abi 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 abi. Oğlum ben abi değilim ki, dokuz yaşındayım daha, yemin ediyorum. Daha dokuz yaşındayım ben. O kadar büyük değilim ki. Bana abi diyenler yok bakın. Vallahi billahi. Daha dokuz yaşındayım oğlum. Kamerada da gözüküyor. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir kötü şey var. Siz videoda değilken Penny'nin canı bindi. Daha doğrusu on yükü vardı. Benim yedi yüküm vardı. Adamı son kırk sekiz canlı öldürdüm. Sonra böyle bir şeyler yaşadım. Bakın bunun gibi. Hani diyorsunuz ya e, bu oyunun en ama en iyi oyuncuları e, en iyi en iyi ama en iyi oyuncuları ve gıcık oyuncular kim? Bak Shelly birinci, Shelly ikinci sırada. Larry ve Lori kaçıncı sırada bakın. En son geldiğinde herkesi gıcık eden, kanser sokan ve herkes küfür et, küfür edilen bir oyuncudur. Arkadaşlar bakın. Ama Larry ve Lori bitti artık. Doğru düzgün oynayan bir yok ha. Bir ben varım doğru düzgün oynayan eskiden. Artık arkadaşlar bu arada benim eski hesabımda kırk sekiz karakterim vardı. Hmm. Adım da Biro Ege'ydi ama maalesef bitti yani abi. Tuvalete düşürdüm.
But your face, it's all okay.
Takdir sizin. Kalbinizin sesini dinleyin.
Challenge accepted.
Ben çok
Fikirlerinizi almama izin verdiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
ben eskiden ben çok iyi oynuyordum ya. Ben çok iyi oynuyordum eskiden. Proydum böyle. Gerçek. E-sporcu gibiydim.
Çeteler organizasyonunu yapmakla görevlendirildim.
Bozdum sonra.
Yerinde öykü bir şey mi?
Bakın siz söylemeden ben çalıda çalıda saklanarak
Evet ama insanları Tanrı'ya yönlendiremem.
Biliyorum.
birinci olur muyum? Bence olum, olamam.
Sonsuz
En fazla ikinci olurum.
İnsan gibi.
Ve girdik çalıya, bekleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Bekliyoruz. Şu an bekleyeceğiz. Şu çalıya geçelim, o daha büyük.
Acaba bir
Oo, El Primo ile Jesse.
oyun sahnelenecek.
Kim alır? El Primo oldu. Güzel.
Şakasından öpüyoruz.
Hmm, arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Gaz gelecek. Gaz gelsin. Daha çok gelecek.
Peki bir yönetici düşünüyorsa ne bileyim okul rehberi gibi bir şey.
Ekin tam yok yok. Tam bura çok güzel. Tam bura çok.
İlginç bir
Gerçekten bura çok güzel.
Şahsen koca adamın taklidi.
Arkadaşlar şu an yani bakın birinci olursam abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Tanrı mı? Bu ürkütücü insanları günaha sokmaya çalışacak.
All right.
Allah Allah.
Kesinlikle.
Bu çok zor bir rolde acaba kim
Ee,
Ha. Oynayacak kişi öyle bir oyunculuk yelpazesine sahip olmalı ki samimiyet ve çekiciliği yansıtırken bir yandan içinde kötü ve yobaz bir ruhu gizleyebilmeli.
Biraz daha uzun
ee, arkadaşlar oda odaklandığım için konuşmuyorum. Hemen gaz gel. Daha üç kişi var arkadaşlar. Görünmeden ben gidiyorum yani.
Bu bölgeni nereden biliyorsun? Sınıfı gibi.
Arkadaşlar birinci oldum.
Merhaba.
Şimdi herkese dalacağım.
Georgie, seninle tanışmak istedim. Öyle mi? Öyle. Saçını sevdim. Aa, ben de.
Arkadaşlar Netflix'iniz varsa Young Sheldon'u izleyin bakın.
Ne diyoruz?
Young Sheldon.
Okay, challenge accepted.
Kullanmamıza izin
Sponsor değilim. Allah belamı versin, sponsor değilim bak.
Neyse,
Sadece şey istiyorum. Hmm. Arkadaşlar ya Mortis'i ben hiç seviyorum ama gıcık bir karakter değil mi?
Belki de yanlış yaşlısın.
Okay, challenge accepted.
Vurulmuyor, edilmiyor.
<laughs>
Çok kişi Edgar'ı sevmiyor bu arada.
Artık birlikte kurtulabilirsin.
Niye? Oradan atlıyor, buradan atlıyor, şuradan atlıyor. Aa, böyle kaçıyor böyle korkak.
İyi bir aktör girdiğini sanıyorum.
Ben de çok iyi oynuyorum. Ed- Arkadaşlar El Primo çıktı. Eğlenceli miydi?
İhtiyacınız olacak.
Yo, değildi.
Biraz sağlık biraz ateş efekti de olabilir.
Geçit
Cehennem geçidi.
<laughs> Evet tabii.
Senaryoya göre benim evin altından gelen bir duman bulutunun içinden çıkmam lazım ama ben bir senaryo olacak.
Senaryo mu, ne senaryosu?
Ben bir senaryo yazdım, merak etme.
Hop and chop.
<laughs>
Senaryoyu ben yapacaktım.
Okay, challenge accepted.
Çok buna gerek kalmadı.
Arkadaşlar ben ben Shelly'yi hiç sevmiyorum ya. Saklanıp saklanıp öldürüyor. Arkadaşlar Melody'nin şey, arkadaşlar ne oluyor? Her şey birbirine girdi arkadaşlar.
Gibi gösteriyor.
Sorun olabilir. Eğer bunlar iyi bir şey gibi görünmese kimse işemez.
Jeff lütfen ne çekeceğini biliyor.
Evet, mesela benim anahtarlığı
Hmm.
Jeff bu projenin
Ya arkadaşlar ben bıktım, bunu öldürdüm.
Şimdi Jim ben de üstüne koyuyor.
Şuna bak, kibri.
Aa! Arkadaşlar çok yanlış bir şey yaptığımı siz ben de biliyorum. Özür dilerim. Arkadaşlar bu da çok iyi. Ben de anlamıyorum ki. Kim alacak? Oo. Aa, bedavadan birinci oldum iki kere. Arkadaşlar siz de bedavadan birinci olmak istiyorsanız bu abanın bu like'a abanın.
on beş Uçarak çıkalım. Yukarı ve uzağa. Tekrar ediyorum.
Yani.
Bu oyunda Süpermen değilsin. Canavar Bayramı için Süpermensin.
Ki o da önümüzdeki ay.
Kafanda çukur değil mi? Bir çukurdasın. O zaman Süpermen'in
Time for some action.
Yani
Evet.
Ego. Boyun kadar matematiği
da
Evet olmuş. Ne kadar okuyorsun? Henüz çok değilim.
Onları ben tanıştırdım. Kızın matematiği berbat. Süpermen'in kötü olduğunu biliyor muydun? Adı da Kripto. Uzayda kap getir oynuyor.
Kesti kesti kesti. Bu öfke olacak.
Snack run!
Tam düşmüşken onu çekmek.
Okay, challenge accepted.
ya arkadaşlar kit var ya. Bak kit kaçıyor, gördünüz mü? Oğlum beni öldürebilir. Vazgeçtim ya.
That was too close.
Şirketin tek olmuş olabilirsin.
Öldüm ki abi, sıkıştırdılar.
O kişinin küçüklüğünü
Arkadaşlar bunu kazanıyorum.
Öpüşme de dokunulacak mı acaba? Elbette.
Hmm, hmm.
Yine ne var?
Öpüşüyormuş, dokunuyormuş gibi
Aa, Fred biraz izin verir misin? İnanılmaz bulmaya çalışayım.
Some action. Okay, challenge accepted.
Bir şey yapacaksın. İntiharını riske atacaksın. İşine güveneceksin. Kendini düşün.
Sana veriyorum.
Sana ait. Adam kendi kapacak. Eve gidip karısına bulaştıracak. Kadın da onu bulup kocasını ve tüm ailesini öldürecek. Niye şaşırıyor?
Özür dilerim geciktim. Anahtarımı bulamadım. Sonra da arabam çalışmadı. Üstüne bir de kayboldum.
Vay canına.
Merhaba. Sevişme partnerim misin? Neden hala konuşmuyorsun Joe? Buna hemen son verin.
Senin sakin olman lazım.
Çocuklarımın bu evimde çıplak bir kadın görsün istemiyorum.
Biraz
My foot, your face, it's on.
Evet. Ben eğitimli bir tiyatrocuyum. Yapacağım şeyi
Assault.
Arkadaşlar alıyoruz.
yapmama izin versen de sen gidip evde şöyle güzel bir bebeğe gelecek pişirsen.
Sütü. Görüşürüz arkadaşlar. Ben gidiyorum.